Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah muhterem kardeşlerim. Bu hesabı e, bazı kardeşlerimizin ihtiyacı olacağını düşündüğüm e, küçük, acizane, naçizane bilgileri e, zaman zaman sizlerle paylaşmak için açtım. E, kimseden herhangi bir talebim, bir beklentim, bir iddiam yoktur. E, vakit geldikçe, e, aklıma düştükçe, e, Rabbim bana ilham ettikçe e, inşallah ufak ufak Allah'ımın bana e, öğrenmeyi nasip ettiği e, küçük bilgileri dinimizle, İslam'la ilgili e, sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Çünkü e, ortada o kadar çok e, gereksiz, yanlış bilgi var ki ve her şey istismara o kadar açık ki e, elimden geldiği kadar buna e, kendi çapımda mani olmaya çalışacağım. En azından birini, birisi benim bu videolarıma denk gelir de e, samimiyetle ikrar ettiğim mevzularda belki farklı düşünmeye başlar umuduyla e, bu videoları çekip paylaşacağım inşallah. Hatta arzu ederseniz ilk olarak e, kısaca Besmele-i Şerif'ten bahsetmek istiyorum. E, bu arada ben bu konuştuklarımı herhangi bir metinden falan okumuyorum. Sohbet e, havasında konuştuğum için ara sıra tekliyorum. Bunun için sizlerden özür dilerim. Besmele-i Şerif e, çoğumuzun bildiği gibi Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı iledir, adıdır. Adı ile başlamaktır. Bismillahirrahmanirrahim. E, her işimize besmele ile e, başlarız biz Müslümanlar elhamdülillah. E, çünkü bizler Allah'ın e, nuruyla yeryüzünde e, var olan, hayatını idame ettirebilen canlılarız. E, o yüzden e, Allah'a göstermemiz gereken, icap eden saygının e, çok zerre bir e, parçası olarak Besmele ile Allah'ın adını anarak işlerimize başlamamız icap etmektedir. Tabii ki Allah'ın adını anacağız inşallah. Tabii ki Allah'ımıza iman edeceğiz, ibadet edeceğiz inşallah. Rabbim bütün bunların e, sebeplerini, hakikatlerini idrak etmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Amin ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, ya Erhamer Rahimin.
Ee, yani küçücük bir memurun karşısına geçtiğimizde bile önümüzdeki düğmelerimizi ilikliyoruz muhterem kardeşlerim. Ee, ben size Allah'tan bahsediyorum. Yaratıcıdan bahsediyorum. Bizim saf akılla, düz dümdüz akılla idrak edemeyeceğimiz Allah'tan bahsediyorum. Bunun için tabii ki Rabbim e, idrak et, idrak nasip etmesi gerekiyor. İman, ibadet, zikir, şükür, tevbe, secde nasip etmesi gerekiyor ki hepimize bunları nasip etsin. Ondan sonra bir takım şeylerin e, kıymeti anlaşılıyor. O yüzden her işimize besmele ile başlayalım arkadaşlar. Günde e, yüz kere sabah namazından, hatta ezan okunmadan böyle tam e, imsak başlamadan önce e, yüz tane bir tesbih besmele çekmek e, bir takım sırlara erişmesine nasip oluyor insanların. E, hadi bunu da yapamadık. E, yataktan kalktık. Şöyle bir elimizi yüzümüzü yık- elimizi yüzümüzü yıkayalım. Bir abdest alalım arkadaşlar. Şöyle mis gibi şu yüzümüzün gözümüzün Allah'ın nuruyla e, cilalanmasını sağlayalım. Ondan sonra yirmi bir tane, tamam yüz taneyi çekemiyorum, işe gideceğim, çocuğumu okula göndereceğim falan. Tamam kardeşim. yirmi bir tane Besmele-i Şerif çekelim. Ve o gün inşallah bakın görün işlerimiz nasıl yoluna giriyor yavaş yavaş. Nasıl her şey adım adım düzelmeye başlıyor. İnşallah hep beraber görürsünüz, görürüz. Ee, ben yorumları açık bırakacağım. Ee, Euzu Besmele'ye de şimdi değinebiliriz aslında. Euzu Besmele'de Euzu billahi mineşşeytanirracim, cennetten kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınmaktır. Ee, bu da ayrı bir sırdır, ayrı bir vakadır. Ee, Besmele'nin kendisi zaten başlı başına bir vakadır, bir sırdır. Ee, Kur'an yazılacağı zaman Rabbim Besmele'yi yazmak için e, yetmiş tane melek vazifelendirmiş ve bu meleklere demiş ki şu Besmele'yi bir yazın bakalım demiş. O yetmiş melek Besmele'yi ancak ve ancak yedi yüz senede bitirebilmişlerdir. Şimdi bu e, meleklerin e, ihmalkarlığıyla ya da işte ne bileyim vakiti uzatmalarıyla falan alakalı bir durum değil bu. Bu sadece Besmele'nin e, muhteviyatındaki sırları izah etmek için e, söylenmiştir. İzah etmekte kullanılan bir hakikattir. O yüzden arkadaşlar besmele sırdır. Besmele kolaydır. Hiçbir şey yapamıyorsak uyandığımızda yirmi bir tane güne başlamadan Besmele-i Şerif ile başlayalım. Arabamıza bindiğimizde, yola çıkarken, ne bileyim, e, herhalde bu kültürü hepiniz az çok e, tam yapmasanız da yapmasak da e, yaşıyoruz. İslam kültüründe yaşıyoruz. Biliyorsunuzdur. Veya yeni başlayacak olanlar vardır. Bana yazabilirler. E, e, o şekilde e, iletişime geçebiliriz kendileriyle. Evet muhterem kardeşlerim. Şimdilik bu kadar olsun. Allah'a emanet olunuz.